Babayı sevenler kanala abone olmayı unutmayın. Babayı kimin sevdiğini görmek istiyorum. Saygı, şimdiye kadar olanlara aittir. Hatta hakikatten vazgeçme durum kasvetli olduğunda ve acı verici. Yenilik yaptığınızda, en çok da yanılacaksın, uzak dursalar daha iyi kabul edildi. Ve senin için hemen yenilikleri geliştirmek işe koyulun. Şimdi dış dünyaya çıkın ve her insanı sevin. Varlığınız binlerce insan gibi kalpte yeni bir ışık yaratır. En güzel insan vücudu bir kısmı akıldır. Ve eğer kirliyse güzeldir. Peki ya görünüş? Eğer günahtan utanıyorsan günah azalır ve ürün çalışır, gurur duyulacak bir ürün, kutsanmış ol. Herkes dünyayı değiştirmek ister, peki kimse kendini neyi değiştirmeye çalışır? Ne yapmak istiyorsan onu yap, utangaçlık gelir, ifade etmekten korkar, bu günahtır.